Demir hakkında bilinmeyen 5 şey.
Demirler ile 27 çeşit üretim yapabilirken bu 1.9 güncellemesiyle 28'e çıkmıştır. Bundan 5-6 yıl önce Minecraft geliştirme aşamasındayken oyuna ocaklar eklenmemişti. Bu sebepten dolayı oyuncular demir cevheri, altın cevheri ve diğer cevherleri ateşin içine atarlardı. Eskiden örs yapmak için 6 adet demir bloğu ve 1 adet demir külçesi kullanmamız gerekiyordu. Yani bu toplam 55 demir külçesine mal oluyordu. Fakat daha sonra bu 3 demir bloğu ve 4 demir külçesi olarak değiştirildi. Bu da toplamda 55 yerine 31 adet demir külçesi harcamamızı sağladı. Yine eskiden ok yapmak için üretim şeklinin en üst tarafına demir koymamız gerekiyordu. Fakat bu da daha sonra çakmak taşı olarak değiştirildi. Demir bloğu klasik Minecraft'ta böyle bir dokuya sahip şekilde eklendi. Daha sonra alfa'da daha düz bir dokuya sahip oldu ve en sonunda daha gerçekçi olan günümüzdeki haline büründü. Zombiler %8,5 oranla bir adet demir külçesi düşürme şansına sahipler. Bu şans onları yağma 1 yani looting 1 efektiyle öldürdüğümüzde %9,5'a çıkar. Yağma 2 yani looting 2 ile %10,5 ve yağma 3 ile yani looting 3 ile 11,5'a fırlar.